Vay be. Ömer olmuş ha.
Evet İlyas, evet o yapmış. İlyas bana bak, eğer bu işte Kamuran'ın bir parmağı varsa mutlaka söylemelisin kardeşim. Söyle ki o şerefsiz Bayram'a yaptıklarının cezasını çeksin.
Ömer ha. Baksan karıncayı bile incitmez o çocuk. Ağzı süt kokan bir çocuk kadar olamadık be. Yazıklar olsun bize.
Anlamadım. İlyas, güzel kardeşim, canım kardeşim, bak bir şeyler biliyorsan söyle bak kardeşim, ne olur söyle.
Abi yanındaki adamlar yapmış olabilir.
Hangi adamlar? Kim onlar? Sen tanıyor musun?
Otel. Bu Fatma ile Ömer'in kaldığı bir otel var. Güvenlik kamerasında görüntüleri olabilir.
Bey. Kamuran Bey. Burada böyle yatıyorsun ya hareketsiz. Ölü gibi. Ne kadar da masum görünüyor. Sanki bir çocukmuşsun gibi. Sen yaptıklarının cezasını çekiyorsun bey. Ben sana dediydim. Ben ömrümün sonuna kadar Bayram'ı seveceğim dediydim. Bu hiç değişmeyecek. O benim bir daha yüzüme bakmasa bile, elimi tutmasa bile, adımı anmasa bile bu hiç değişmeyecek. Sen bizi ayırmaya kalktın. Bir şey demedim. Ama sen onu öldürmeye kalktın bey. Ben bunu affedemem. Ben bunu ölene kadar affedemem. Allah taksiratını affetsin.
Kardeş, sana bir şey soracağım. Kamuran Hünkaroğlu hangi odada kalıyor biliyor musun?
Biliyorum efendim. Buradan sağa dönün. Merdiveni gördükten sonra koridor çıkacak karşınıza. Oradan tekrar sorarsınız.
Sağ olasın. Kolay gelsin.
Tamam.
Heh. Ne ettiniz la? Hallettiniz mi? Tamam mı her şey? İyice bellettiniz değil mi bir bir? İyi, aferin size. Aferin, aferin. Bu işte böylece kapandı sayılır. Ey güzel Allah'ım ya, ey güzel Allah'ım ya. Bu herifin cezasını da en güzel yerinden verdin ya. Sana şükürler olsun. Gebermekten beter oldu. Fatma. Ne yapıyorsun kızım sen burada?
Çok önceden yapmam gerekeni.
Fatma ne ettin kızım? Bundan sonra artık felç kalacakmış zaten. Belden aşağısı tutmayacakmış. Hani sen diyorsan ki böyle yaşamaktansa ölsün daha iyi, kurtuluş olur diyorsan, o zaman diyeceğim yok. Artık kararı sen ver güzel kızım.
Baba.
Kız, senin ne işin var burada kız?
Madem Allah daha büyük ceza verdi sana. Daha değil Kamuran Efendi. Daha değil. Yaşayıp her an ıstırap çekeceksin. Bana yaptıklarını her an hatırlayacaksın. Ölüm en büyük iyilik olur sana. Her an bana yaptığını hatırlayacaksın. Senin hayattaki cehenneminde bu olacak.
Var git ölüm bir zamanda yine gel.
Sen beni el alemin diline dolamaya karar verdin herhalde.
Çocuğumun babası değil mi baba? İyi mi diye merak ettim, ne var?
İyi bir şey yok. Başına nöbet tutuyoruz işte.
Aa, Fatma, senin ne işin var burada? Cevap versene, ne işin var senin burada?
Ömer ne olacak şimdi?
Ömer'e hiçbir şey olmayacak kızım. Sen merak etme, ben her şeyi hallettim. Güzel yavrum.